Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inanılmaz çok beklenen uzatmalar paket açılımıyla karşınızdayız. Ve artık bol şanslar kendime. Artık bir şans gelsin. Artık bir şans yağmuru gelsin. Ve bugün yine inanılmaz paketler açacağız. Felaket paketler açacağız. Bir sürü paket açacağız. Ve lütfen artık EA. Artık lütfen bir şeyler ver. Gerçekten istiyoruz. Abone olmayanlar abone olsun. Bildirimleri açsın. Like atmayan herkes bu videoya like atıyor. Bu videoya herkes atıyor. Zaten atanlar atıyor. Atmayanlar da atıyor. Zaten işte başkalarına söylüyordur diye düşünen tayfa var ya, videoyu izlerken like gelince o durumu hiç şey yapmayan, üzerine alınmayan tayfa var ya, zaten başkaları atıyor. Like de geliyorsa geliyor. Benim like'la bir işim yok. Ben like atmaktan anlamam falan. Ben sadece izleyiciyim diye düşünen, hatta bunu düşünmeyen bile direkt kafadan silen tayfa var ya. O tayfa da bu videoya like atıyor. Değil mi? Tamam mı? Beyler bak siz de atıyorsunuz. Sizi tanıyorum. Eyvallah, güzel izliyorsunuz. Teşekkür ediyorum ama bir like'a da basın. Herkes bir bassın. Telefondan, televizyondan, kumandayla nasılsa basın artık. Vallahi uğraşamayacağım şimdi nasıl olduğunu anlatmakla. Siz basın. Çok kolay like atılıyor. Şimdi abi hemen bir ana sayfaya geliyorum. İlk hesaptayız. Zaten hesabın kadrosunu gördünüz. Ben hızlı bir şekilde bir paket açılımı yapmak istiyorum. Ve abi artık acelemiz var. Artık bir şey çıkartma konusunda acelem var benim. Ve çıkarmalıyım. Şimdi öne çıkan da bizim biliyorsunuz oyuna para yatırdık. Bütün hesapları 450'şer lira yatırdık arkadaşlar. Ve bakalım şimdi Serie A oyuncu seçimi var burada. Ama Serie A oyuncu seçimi değil bizim seçeceğimiz şey. Sezon sonu kutlaması. Sezon sonu kutlamasından sizlerle beraber bir paket açılımı yapacağız. 99-109 paketimiz var çünkü bütün hesaplara onu açacağız ve bütün hesaplara böyle başlayacağım. Uzatmalar paketlerimiz var. Uzatmalarda umarım artık bir şeyler yaşarız. Yani gerçekten yaşamalıyız çünkü. Yaşamalıyız. Yaşamak zorundayız. 99-109 paketi geliyor arkadaşlar. 99-109 paketine bastık. Haydi oğlum benim 99-109 paketi. Yüzümüzü güldür. Bizi coştur. Bizi çıldırt. Evet harika abi, 99 çıkıyor ya. 99-109'dan 99'la başladık. İnanılmaz. İnanılmaz. Eyvallah abi, eyvallah. Tamam, devam edelim. Sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten 99-109 paketi inanılmaz küçük, inanılmaz düşük bir paket olduğu için bunda bir problem yok. Bunda bir sıkıntı yok. Hemen geliyoruz buraya. Burada bir Mascherano daha var. Bir 99-109 daha var. O yüzden devam ediyorum abi. Bir tane daha 99-109 olmasa devam etmezdik. Ama bir tane daha 99-109 olduğu için devam ediyoruz. Haydi oğlum yey. Haydi oğlum yey. Bizi bir artık coşturma zamanın geldi mi? 1'e 9 geliyor mu Ronaldo? 109 Ronaldo mu alıyor muyum? 109 Ronaldo mu alıyor muyum? 2000 puanlık 109 Ronaldo. Bak bu Tots'taki bütün zararı telafi eder. Tots'taki bütün zararı telafi eder. Geliyor. Geliyor da ne geliyor abi? Yine 99 çık. Şaka mısın?
Abi bak mesela bir şey söyleyeceğim. Yani ben herhangi bir şekilde sinirlenmek, oyuna söylenmek, kriz geçirmek vesaire istemiyorum. Bak gerçekten istemiyorum. Ama abi iki tane 99-109 paketi açıyoruz. İkisi de 99 çıkıyor. Bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor acaba? Gerçekten oyunu falan silmemiz mi gerekiyor mesela? Çok merak ediyorum. Sakiniz. Bak gerçekten herhangi bir sinir yaşamak, söylenme yaşamak, enerjiyi düşürmek, kötü bir enerji salgılamak istemiyorum. Ama bu ne alaka abi? İki paket açıyoruz. İkisi de 99 çıkıyor ya. %33 abi, şansına da bakmıştık. Yani 3'te 1 şans, 2 kere üst üste olma şansı da sanırım 9'da 1 oluyor abi. Yani 3'te 1 şansı 2 kere yakalamak 9'da 1. %10 şans, 2 tane üst üste 99 çıkma şansı %10 falan yani. O civarda bir şey abi. %10. Bir tanesinden çıkma şansı %33, iki kere üst üste çıkma ihtimali, yani aralıksız iki kere üst üste çıkma ihtimali %10 falan oluyor. Benim biraz matematiğim varsa %13 falan oluyor abi. Anladığım kadarıyla. Çok iyi matematiği olanlar da hesaplar. İki tane %30 ihtimal nasıl oluyor? Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Yani gerçekten yani inanılmaz ya. %10 abi, kötülük anlamındaki %10 ihtimali yakalıyoruz ya. Böyle bir şey yok ya. Ya ve ben gerçekten şanssız değilim arkadaşlar. Yani şanslı değilim. Ama bu kadar, bu oyunda göründüğü kadar şanssız birisi değilim. Bunun şanssızlıkla bir alakası yok. Bu oyun gerçekten değişik bir oyun bu sene. Ama oyuna söylenerek başlamak hiç istemezdim. İki tane 99'da başladığımız için söylenerek başlamak zorunda kaldım. Devam ediyoruz. Keyifle devam ediyoruz. Ama like atmayanlar bakın artık lütfen atın. Atsana. Abi atmıyorsun. Her videoda inat ediyorsun. Atmıyorsun. Senin yüzünden neler yaşıyoruz. Sen inat edip durmasan, sen bir atsan artık şu like'ı. Sen de at abi. Herkes atıyor. Sen de atsana, sen de sen de. Sen de at abi, işe yarayacak ya. At sen de at ya. Ne var abi, bir tıklayacaksın. Şu ana kadar ikna edemediğim adamın da nasıl ikna edeceğim bilmiyorum ama bir at ya. Portekiz sol bek. Lazio'nun Portekizli sol beki geliyor. 104 Nuno Tavares. İnanılmaz bir futbolcu. Evet abi artık delireceğiz galiba. Ya yemin ediyorum hiç güzel bir şey çıkmıyor ya. Ne yaşayacağız acaba? Ne yapmamız lazım abi? Ne olması lazım ya? Ne olması lazım? Ne yapmamız lazım? Kafayı yiyeceğiz ya. Neyse uzatmalardayız. Artık uzatmalardayız abi. Artık geliyor. Hadi bakalım 3 hesaba birden. Sonsuz bak. Oğlum bak sonsuz. Abi benim bu şu an delirdiğimin çok farkındayım. Şu an gerçekten ağlayacağım. Sinir krizi geçireceğim. 1000 tane duyguya gireceğim. O yüzden abi rica ediyorum bak. Rica ediyorum acilen güzel bir oyuncu çıkarmam lazım. Bu şeyin geçmesi lazım. Bak gerçekten bu halimin, bu tavırlarımın, bu içimdeki bu duyguların geçmesi lazım. Kaç gündür neler yaşıyoruz? Hayatımda yaşadığım en kötü dönemdeyim. Onu itiraf edeyim. O yüzden lütfen abi artık gerçekten rica ediyorum. Lütfen bu videoda saçma sapan şanslı bir şey yaşayalım. Şu enerji bir geçmesi lazım. Ya da böyle bir 4000 5000 like yapın abi. Herkes like atsın, bir çıkarmamız lazım artık. 15 puan aldım. Eyvallah abi, eyvallah, alalım cebe atalım. Bir tane daha da alabiliriz belki, bilmiyorum. Fark etmez abi. Gelsin de bir şeyler, ne geliyorsa hadi ya, bir şeyler gelsin ya. Ne geliyor?
Abi 4 tane 96'yı vereceğine hiçbir şey verme daha iyi, biliyor musun? Evet abi, şimdi 10.000 puanlık, 12.000 puanlık bir paketimiz var burada ve sizlerle beraber 12.000 puanlık paketi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Açıyorum abi, hazır mıyız? Hazır mısınız arkadaşlar? Geliyor. Geliyor şu an an itibariyle geliyor. 12.000 puanlık paket. Evet dedim. Ve çok beklenen o uzatmalar paket açılımı başlıyor. Artık baba bir paket. 103 gen tots geldi. İnanılmaz. 125 puan, eyvallah. Abi yüksek bir oyuncu alalım. Yani 125 puan falan kesmiyor abi. Çünkü oradan da bir şey çıkmadığı için <laughs> yani kesmiyor. Bu seçimden de iki tane açacağız ya da elde biraz tutacağız abi galiba. Çünkü bayağı bir puan oldu. Bayağı bir puan oldu. Şimdi puanı alacağız ve 150 puanlık paket açacağız. Abi 100 milyon ne yapayım ben 100 milyonu? 100 milyon benim hiçbir işime yaramaz ki. Ben zaten günde 150 milyon takasa basıyorum. 150 milyon abi, 100 gen oyuncu alıyorum 150 milyon. Hatta 160 milyon falan harcıyorum. Oyuncu alıyorum. Bana 100 milyon verse ne olur ki abi orası? Ben 100 milyonda falan değilim bu arada. Bana yüksek oyuncular vermen lazım yani. Beni 100 milyonla falan kandıramazsın. Bak buradan 160 puan aldık. Bu paketten bir tane açacağım. Diğerini diğer haftaya bırakacağım abi. Diğer puanları ne kadar puan kalırsa diğer haftaya bırakacağız. Diğer hafta açarız onları da. O puanlar birikmiş bir şekilde diğer haftaya kalsın diyorum ben. Bence öyle olsun. Çünkü ben coins'le bir işim yok. Yani 100 milyon coins çok bir coins değil ki abi. Yani 150 milyon coins'e ben zaten şuradan 12.000 puan alıyorum. Hatta 10.000 puan alıyorum yani 150 milyon, 160 milyon coins'e. Bu 15.000 puan falan değerinde bir şey. O yüzden abi haydi bakalım, lütfen oyuncu gelsin. Arkadaşlar artık bir bol şans, artık şakanın bittiği yer, artık like atmayan herkese söylüyorum. Artık en baba paketteyiz, en baba. Herkes atıyor like'ını. Herkes atıyor. Durmuyor, herkes basıyor. Herkes o like tuşuna basıyor. Ben de evet'e basıyorum. Hadi oğlum benim, yap şu şovunu ya. Yap şovunu abi, yap şovunu lütfen, yap şovunu. Abi 103 gen kaleci ne alaka, nasıl yani? 103 gen oyuncu olmasın abi. 104 gen bir oyuncu. Abi. Abi bu oyun niye böyle ya? Bu oyun neden böyle? Bu paketi açmak çok zor. Kaç milyon coinsler harcanması gerekiyor ya? Bu ne alaka abi, neden böyle oluyor? Vallahi billahi anlamıyorum. Bu oyun bize ne yapmaya çalışıyor? Ya bir oyun oyuncusunu oyundan soğutmak için ne kadar uğraşabilirse o kadar uğraşıyor abi ya. Bir oyun ne kadar uğraşabilirse bir oyuncusunu oyundan soğutmak için o kadar uğraşıyor bu oyun. İkinci hesaba geçtik. Abi artık lütfen bir şanslı bir şey yaşayalım. Bu hesapta coins kalmamış. 1.3 milyar ne abi? 3 milyardı minimum hesaplardaki coinsler. Şaka mı bunlar ya? İnanılmaz abi. Böyle bir şey yaşıyor olamayız şu anda.
Nasıl oldu abi? Tots bana sadece zarar veriyor. Gerçekten sadece zarar ediyorum Tots'la, hiçbir karım yok. Hiç Tots'u oynamasam, Tots'un sonunda oyuncuları, 109'luk oyuncuları gidip coins'imle alsam daha karlı olacak ya. En azından uğraşmamış olacağız ya. Hiçbir şey çıkmıyor ki zaten. Hayvan gibi emek harcıyoruz abi. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu normal değil. Böyle bir şey olmamalı. Bu olamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şanssız bir dönem olamaz. Bu şanssızlıkla açıklanabilir bir şey de değil. Bu oyun gerçekten bir çaba halinde, bir gerçekten bir dış güçlerin bir oyunu var, bir şey var abi. Bir oyun oynanıyor, bir şey yaşatılıyor ya bize. Birkaç günlük bir rüyada falan mıyım ben? Neydeyim abi? Hadi artık ya. Aha yol, vallahi yol. Ama saçma bir yoldur bence. Tabii ki saçma bir yol ve 99 çıkıyor. 100. 100 eyvallah. 100 çıktığı için teşekkür ederim. Beni bir 15 milyondan kurtardığın için çok sağ ol gerçekten. İnanılmaz bir şey. Gerçekten abi ben yani bu oyunu, yani benim gibi mi yaşıyorsunuz siz bilmiyorum. Aranızda bence benim kadar paket açıp, ya ben her gün abi 3 hesapta açıkçası bütün 3000 cevherlik paketleri her gün hemen hemen açıyorum abi. Onun dışında takastaki her şeyi tamamen basıp açıyorum. Bütün takasları yapıyorum. Coins'li gelen bütün 100 milyon, 100 milyon, 100 milyon bütün hesaplara haftada 400'er milyon, ayda haftada 1.2 milyar coins basıyorum. Haftada 1.2 milyar coins basmak ne demek abi? Hiçbir şey çıkmaz mı ya? Haftada 1.2 milyar basıyorum. Bütün uzatmalar paketlerine zaten 160-170'er milyon basıyorum. Bütün görevleri yapıyorum. Alınabilecek bütün cevherleri alıp açılabilecek bütün cevher paketlerini açıyorum. Abi ne olması lazım mesela? 99 çıkıyor abi. Hala 99 çıkıyor ya. İnanılmaz bir şey abi. İnanılmaz bir şey ya. Bu oyun ne yapmaya çalışıyor abi? Bu şansla açıklanabilir bir şey değil. Gerçekten bunun şansla bir açıklaması yok. Şanssızlık falan olamaz bu. Şanssız olursun abi ama arada bir şey çıkar. Arada bir çıkmaz. Ha dersin abi şanssızım ben ya dersin. Lan bunun şanssızlıkla falan açıklanılabilir hiçbir yanı yok ki. Bunun şanssızlıkla açıklanabilir bir yanı mı var? Bunun şanssızlıkla bir ilgisi yok ki abi. Bu oyunun yaptığı, affedersiniz şimdi küfür edemiyorum ama artık rica ediyorum. 3000 cevherlik pakete geliyoruz. Artık oğlum bak şu bizim inancı bir değiştirmek için böyle birisi gelsin. Birisi gelsin böyle bir bam diye girsin abi, koysun yumruğunu masaya, vursun abi ve desin ki bu artık bu düzen değişiyor. Bu düzeni değiştirecek bir adam lazım. Onu arıyoruz. Şu düzen bir değişsin, çözeceğiz işi ya. Şu düzen artık bir değişmesi lazım. Hadi abi değişsin şu düzen. Değiş artık bu düzen bir artık değişsin. Hadi oğlum benim ya. İsviçreli sağ orta saha kim? Gözünü seveyim abi. Bologna'dan niye Bologna da bu sene fena gitmedi. Neyse 105 abi en azından. Yani ne diyelim abi, 105'i sevinir olduk ya. 105'i sevinir olduk. Şimdi yine bütün coinsleri abi takaslarda harcayacağım bu arada, onu da söyleyeyim. Hepsini harcayacağım.
Ve takasta açılabilecek paketim kalmayacak. Ben çünkü ne kadar hızlı bir şeyler çıkartabiliyorsam o kadar hızlı bir şeyler artık çıkartmak istiyorum. Çünkü kafayı yiyeceğim artık. Yani çıkmadıkça delireceğiz ve kafayı yiyeceğiz. Kafayı yemek üzereyiz artık. Bir şeyler çıkartmak istiyorum. Çıkartmalıyız da. Hadi abi Tots paketi geliyor. Abi burası mesela hiç yola gitmeyecek mi? Arkadaşlar ya gerçekten aranızda hala like atmayan varsa abi bak like atınca başına hiçbir şey gelmiyor. Kafana yıldırım düşmüyor. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla like atanların oyunda şansı falan artıyor. Hayatında şansı artıyor. Hayatı güzelleşiyor falan. Like atmayanın amacı ne mesela? Like atınca kimse de görmüyor bunu. Bir bütün akrabalarına, bütün arkadaşlarına bildirim de gitmiyor. Like attığını kimse görmüyor. Like atarsan sadece güzel bir şey oluyor abi. Like attığında her şey güzel oluyor. Ben çok mutlu oluyorum. Sana duacı oluyorum. At şu like'ını ya. At şu like'ını abi ya. Başına vallahi hiçbir şey gelmiyor. Bedava tıklıyorsun atıyorsun ya. İnatla atmıyor musun hala? At, inanarak at ya. Belki de sen yapacaksın bu işi ya. Belki de senin enerjin yapacak bu işi. At abi hala atmadıysan ya. Bak acı çekiyorum burada ya. 3 paketten 3'ü de yola gitmiyor abi. Etkinlik başında en azından bunlar yola falan gidiyordu ya. Geliyor abi takas. Hadi bakalım. Bir 80 milyonluk paket daha geliyor. İnanılmaz bir şeyler yaşıyoruz. İnanılmaz bir şeyler yaşıyoruz. Haydi oğlum benim. Hadi artık lütfen. Lütfen açılır mısın? Abi böyle dönme ama bak mevkiyi falan görelim. İtalya. Sağ orta saha kim ya bu? Aynı 105 mi? Aynı oyuncu hiç çıkmadı çıkmadı etkinlik geldiğinden beri. Yo Orsolini bu farklı mı lan? Neyse 105'e abi bir şey demiyorum. Bak bu paketten 105'e ben kızmıyorum. 80 milyona 105 alınamıyor çünkü bu oyunda değil mi? Bilmiyorum ama alınamıyordur diye düşünüyorum abi. O yüzden kızmıyorum. Ama hocam minimumda bir 106'da alalım ya. Brezilya dedin. MO dedin. Bu kimdi abi? Bu kimdi ya? Tamam bu da 105. Abi bir de 107 falan abi. Bir de 107 alırsam gerçekten güzel olacak. İki tane 105 aldık ama 105 yetmiyor. Coins bitti hesapta ya. Hesapta coins kalmadı. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum bak. Ya tamam 104 verme, ne veriyorsan ver. Eyvallahım tamam. 104 verme. 105'e de okeyim tamam abi. Belçika abi hayır. Ya ben bunu görmek istemiyordum. Bu kimdi lan? Bu kimdi abi? Bu hangisiydi lan? Bu da 104. Abi ben bu adamları görmek istemiyorum artık. Bu Belçikalı oyuncu görmek istemiyorum. Belçikalılara abi Belçikalılar beni delirtti yemin ediyorum ya. Belçikalılar var ya yemin ediyorum beni bu etkinlikte İtalya Ligi'nde oynayan bütün Belçikalıların var ya ben. Lukaku dışında. Lukaku da var. Lukaku niye çıkmıyor mesela? Lukaku nerede Lukaku? Hani Lukaku? Madem illa Belçikalı çıkacak, Lukaku yok mu abi bu etkinlikte? Lukaku yüksektir. Lukaku şampiyon yaptı takımını. Lukaku nerede Lukaku? Alo. Alo Lukaku nerede? İnanılmaz bir oyun abi işte, ben boşuna mı diyorum? İnanılmaz bir oyun.
İnanılmaz bir oyun. İlla Belçikalı. 500 tane Belçikalı çıktı. Hepsi de 104 iken hepsi de bizim hesapları batırdı. Bir tane Lukaku çıkmıyor abi. Bir tane Lukaku çıkmıyor. Eyvallah oyun. Eyvallah oyun, eyvallah. Ne diyelim abi bilemiyorum. Evet devam et. 2500 puan. Haydi oğlum benim artık. Yap, daha ikinci hesaptayız. Daha ikinci hesaptayız daha. Daha ikinci hesaptayız ve evet 97'lik oyuncular alıp duruyorum. Kafayı yiyeceğim abi, ben buraya 100 milyondan fazla coins veriyorum. Bana karşılığında verdiğine bak abi, 3 tane 96'lık oyuncu veriyor. Aa, kafayı yiyeceğiz vallahi billahi, böyle bir şey var mı ya? Abi aç vallahi aç artık, lütfen bir şey verir misin? Ya abi hadi artık ya, hadi ya. Abi neyse 125 puanı gördüm, 103'lük bir oyuncu, 102'lik bir oyuncu. Ya abi vallahi billahi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Artık hiçbir şey beklemeden paket açıp duracağız. Ya abi bu oyun ne yaşatmaya çalışıyor? Bir tane de bir şey yaşayalım ya. Açmadığım büyüklükte paket yok, kafayı yiyeceğiz ya. Vallahi kafayı yiyeceğiz abi. Gerçekten bu ben delireceğim abi hakikaten ya da delirdim herhalde, bilmiyorum abi. Yani bir desteğe ihtiyacım olabilir şu andan itibaren. Sizler yorumlara yazın abi, var mı yok mu sizce desteğe ihtiyacım, yazın yorumlara. Abi hiç iyi değil abi, bu oyunu oynamak benim psikolojiyi kötü etkiliyor. Gerçekten abi EA'yi şikayet edeceğim. EA'yi şikayet edeceğim. Benden maddi manevi benim içimden geçiyor abi bu oyun. Gerçekten maddi manevi geçiyor. Ve hiçbir mutluluk da yaşatmıyor. O yüzden abi bu oyunu bir şikayet, EA'yi bir şikayet edeceğiz galiba. Yani böyle bir şey var mı ya? Ne yaşıyoruz abi biz günlerdir, böyle bir şey yaşamamalıyız. Bu nedir abi, böyle bir şey olabilir mi? 150 puan veriyoruz ve 104'lük oyuncumu alacağım şimdi hemen. 102'lik hatta, en fazla 103. 103 Ashley Young. İnanılmaz iyi. 103 Klose ve 103 Yusuf Amazon. İşte bu oğlum be. Sen ne iyi bir oyunsun. Bu kadar emeğin karşılığı. İşte Klose abi, Klose. Siz ne zannediyorsunuz Klose'u? Klose var ya Klose. Öf, böyle bir topçu yok abi ya. Allah'ım hayatımın var ya en güzel anını yaşıyorum şu anda. Ya EA gerçekten. Yani inanılmazsın. Oo, abi gerçekten inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz şeyler abi. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. İnanılmaz şeyler yaşıyoruz. 103 çıkıyor ya. Minimum 103. Minimum 103. Maksimum da 109. Tamam, minimumu veriyorsun abi, anladım da. Nerede bu? Nerede? Maksimumlar nerede? Abi kafayı yiyeceğiz artık. Nerede bu adamlar? Nerede ya? Üçüncü hesaba geçtim artık. Ya ne olur artık. Abi böyle bir şey yok ya. Oğlum ben bir şey için bu kadar uğraşıp da elde edemediğimi hatırlamıyorum hayatımda. Bu ne lan? Abi bu ne ya?
Abi bu ne ya? Şaka mı bu ya? Şaka mı bu abi? Ne yapacağız ya? Abi vallahi billahi hadi artık lütfen ya. Gel artık lütfen, bir şey çıksın artık ya. Belçika diyor. <laughs> İşte De Ketelaere. İtalya Ligi'nde oynayan Belçikalı futbolcuların. Allah Allah abi. Üf. İtalya Ligi ne rezalet bir ligmişsin sen ya. Ne rezalet bir ligmişsin sen ya. Abi bu ne ya? Biz ne yaşıyoruz ya? Biz ne yaşıyoruz Allah aşkına, ben ne yaşıyorum ya? Benim yaşadığım şeyler normal mi arkadaşlar? Ben yani normal şeyler mi yaşıyorum şu anda ya? Abi ben 3 hesapta birden her gün açılabilecek bütün paketleri açarak nasıl hiçbir şey elde edemem ya? Bütün her şeyim bitti ya. Her şeyimi verdim, her şeyimi. Buradaki 150 puan biriktiriyoruz. 150 puana çıkan şey 103 iken satılamaz oyuncu ya. Kafayı yersin ya. Abi 1000 gün bütün günlerce paket açıp buradan bir 15 puanın şeyini yap yalvarıyoruz. 15 puan için yalvarıyoruz. 15 puandan 10 tane 150 puanlık paket açıyoruz. Ve 15 puan da çıkmıyor yani. Ve 150 puanlık paketten 103 iken, dur yanlış yapmayalım abi. 12.000 puan. Abi 12.000 puanlık paket açmış olamam. Bak benimle dalga mı geçiyor bu oyun? Abi bak şimdi bak küfür edeceğim. Ben 12.000 puanlık paketi açmadım ki. Açmadım ki abi. Ne zaman açtım ya? Bu hesaba yeni girdik ya. Açmış da olabilirim belki, bilmiyorum. Açmış da önceden açmışızdır abi. Önceden açmışızdır. Ne bileyim abi, kafam karışıyor ya. Toplu paket açılımı yaptım ya, orada açmışımdır. Abi bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Abi bu oyuna bir çare, bir çözüm bulmamız lazım. Yani gerçekten artık yani abi vallahi billahi yani böyle bir şey, böyle bir iğrençlik, böyle bir abi artık kusacağım, bu oyunu gördüğüm her yerde kusacağım ya. Kusasım geliyor artık. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Abi bu ne, her gün isyan, her gün isyan ediyoruz. Ya bu nedir abi ya? Ne yaşıyoruz abi biz? Her gün isyan mı edeceğiz ya? Her gün isyan mı edeceğiz biz bu işe ya? Ya bir kere abi bir şey söyleyeceğim. Ya tarihte hayatında hiç Allah aşkına bak ben bu paketten bak 1000 tane oyuncu açmışımdır ya. En az 250 tane açtım. Şurada 106 109 yazıyor ya, 106 109. Ya bırak 106 109'u, şurada 96 105 yazıyor. Bu paketten daha ben bir tane 103 görmedim. 103 103. Ya 103'ten 109'a kadar kaç tane oyuncu var abi? Yapma gözünü seveyim. Sen kimi kandırıyorsun ya? Ya şu 2500 puanlık paket var ya. Ya 100 bile çıkmıyor abi. 100 gen bile çıkmıyor ya. Abi bu oyun var ya, bu oyun en büyük, ne diyeyim bilmiyorum, şaka gibi abi. Ben bir oyuna hiçbir zaman bu kadar sinirlenmemiştim ya. Tamam kötü dönemler oldu, tamam bir şey çıkaramadığımız dönemler oldu ama abi bu kadar kastığımız şeyleri de çalmamıştı bizden ya.
Abi yarın bununla alakalı bir video gelebilir. Gerçekten yarın bununla alakalı bir video gelebilir. Ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne anlatılır, ne denir, ne yapılır bu durumlarda ben bilmiyorum. Ben böyle bir şey hayatımda yaşamadım çünkü. Gerçekten yaşamadım. Yaşasam bilirdim belki. Bu kadarını yaşamadım hiçbir zaman. Yani bak abi, yani şöyle anlatayım. Bu hesapta 8 milyar coins vardı. Bu hesapta 3-4 milyar coins vardı ya. Bu hesapta 5 milyar coins vardı abi. Hepsi nereye gitti ya? Hepsi gitti. Ne aldık, ne aldık? Hiçbir şeyimiz yok. Elimizde hiçbir şey yok abi. Bu normal değil. Böyle bir etkinlik olamaz abi. Etkinlik oynadıkça bir şeyler kasılır ya. Bir şeyler kasılır, bir şeyler artar. Gözünü seveyim, oyun yapma ya. Ya böyle o bir şey olamaz abi. Allah aşkına böyle bir şey olamaz ya. Abi bir çözüm bulalım. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Savaşmayı bırakmayacağız. Ama yani bırakabilirim her an yani abi. Bu ne ya? Bırakmayacağız diyoruz da her an bırakabiliriz yani. Böyle bir şey var mı ya? Bu ne abi? Gerçekten sen benimle dalga mı geçiyorsun abi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Her şeyimi aldın elimden ya. 10 milyar coins'im gitti abi. Ne yapıyorsun sen EA? Ne yaşıyoruz abi? Oynamayalım mı yani? Ben dün 5 saat oynadım bu oyunu ya. Dün 5 saat UEFA Avrupa Ligi Konferans Ligi etkinliğini oynamak için 5 saat oynadım ya. Her gün kaç saat oynuyorum? Bütün 3 hesapta birden oynuyorum yani abi. Bir Allah aşkına artık bir şey yaşayalım ya. Bir şeyler de yaşamak, bir şeyler de hissetmek için oynuyoruz yani. Bir mutluluk yaşamak için oynuyoruz. Böyle olmaz. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.